Belki belki fark edemiyorsunuz ama yani şu anda şu aşağısı bilmiyorum fark ediliyor mu? Bir iki adam boyu olacak ki benim yanıma gelsin yani. Şuradan zaten belki anlarsınız şu arka taraftaki evin ne kadar aşağı indiğinden. Yani şu yoldan şöyle düz gittiğin zaman terazi. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Böyle bir şey olamaz ya. Bu arada Ahmet abi evin çatır çutur sesler çıkarıyor. Yanından geçtik ama herhalde bıraktı, bırakacak kendini yani. Baksana şuraya ya. Şu anda şu aşağısı, şu arka taraf zaten yarık olan yeri söylemiyorum da. Burada büyük sıkıntı var ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu ne kadar bir inmedir bu ya? Kaç metre gitti burası ya? Bu ne ya? Vay anasını, sahaya bak ya. Fotoğraflarda bu kadar anlaşılmıyor. Çıplak gözle daha güzel anlaşılıyor. Yaklaşık şurası kaç metre aşağıda bilemiyorum. Vay anasını sayın seyirciler ya.